Evet, tarihler 28 Mayıs günlerden çarşamba. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız. Ama önce öne çıkan başlıklar.
Erdoğan, CHP'nin İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne dönüşmesinden hiç memnun değiliz. Özgür Özel, ara zammı söke söke alacağız. Radyoterapi teknikerlerine 8 kişilik kadro, CHP'li Aşkın Genç, bu adaletsizliği kabul etmiyoruz. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yeni Yol Partisi grup toplantısında konuştu. Başkan Büyükkılıç'tan turizm ve ulaşımda büyük hamle, Yahyalı'da 72 milyon liralık dev yatırım.
Melikgazi'de yeni yapılacak aile sağlığı merkezi için protokol imzalandı. Başkan Çolak Bayraktar, her kuruşu Kocasinanlıların hizmetine sunacağız. Büyükşehir'in ekonomiye katkıları panelde plaketle taçlandırıldı. Talas Belediyesi'nden çevre gününe anlamlı program. Büyükşehir'den vektör zararlılarla mücadele konulu önemli seminer. Joseph Attamah, Kayserispor ile sözleşmemi uzatmayı düşünüyorum.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla bir kez daha karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Kongre Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu.
Cumhur İttifakı'nın iki güçlü ve tecrübeli lideri olarak Sayın Bahçeli ile ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Partili Erdoğan toplantıyı demokrasi tarihi açısından önemli olduğu kadar hüzünlü bir günde gerçekleştirdiklerini belirterek şunları söyledi.
Terörsüz Türkiye hedefine ulaşıldığında ülkemizin özellikle ekonomi, özgürlükler ve diplomasi alanlarında büyük bir şahlanış yaşayacağını çok net görebiliyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Sayın Özel ne yazık ki bulunduğu makamın hakkını veremiyor. Biz CHP'nin sırf bir avuç mühterisi savunmak uğruna İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne dönüşmesinden hiç memnun değiliz dedi.
Türkiye'nin ana muhalefet partisi şeklen mevcuttur. Ancak ruhen ve fiilen münhaldır. CHP Genel Başkanı Sayın Özel ne yazık ki bulunduğu makamın hakkını veremiyor. Çok konuşup genellikle boş konuşarak hem kendisini hem partisini komik durumlara düşürüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, asgari ücreti ara zam alacağız. Emekliye seyyanen zam alacağız. Tut ki asgari ücreti zamlandırdılar. Tut ki emekliye seyyanen zammı vermediler. Emeklinin de emekçinin de iki eli değil, ahtapot gibi sekiz eli sizin yakanızda, huzur vermeyeceğiz. O ara zammı söke söke alacağız dedi.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Özel, 27 Mayıs askeri darbenin 65. yıl dönümüne ilişkin CHP'nin tarihi boyunca darbelere karşı olduğunu belirterek, biz demokrasiye işimize geldi bindik demokrasi tramvayına, işimize gelmeyen yerde ineriz diyen Recep Tayyip Erdoğan değiliz. Sayın Erdoğan, demokrasiyi bir tramvaya benzetiyorsan biz raylarını döşeyeniz. Bu memlekette tramvayın rayını döşeyeniz. 19 Mart darbesinin üzerinden 69 gün geçti. Dün 5. dalga operasyonu yaptılar. 5. dalga operasyonla birlikte 46 kişiyi gözaltına aldılar. 25 kişiyi tutukladılar. Bunların içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özel kalem müdürü Kadriye Hanım, koruma müdürü Ekrem Başkanımızın ve en yakın çalışma arkadaşları teker teker gözaltına alındılar. 4 gün içeride tutuldular ve ardından tutuklandılar ifadelerini kullandı.
Çalışma arkadaşları teker teker gözaltına alındılar. 4 gün içeride tutuldular ve ardından tutuklandılar. 14 yaşında evladı var Çınar. Bugün yaş günü. Bugün yaş günü. Bugün Çınar'ın yaş günü. Annesini 4 gün önce bir daha aldılar. 4 gün tuttular. Dün gece götürdüler. Soru Ekrem Bey'in kayıp telefonu. Diyor ki o telefonu hiç elime almadım. Ama o telefonu Ekrem Bey İBB'ye seçildiğimizde o telefondan eski numaramın kayıtlı olduklarından, bende de o numara kayıtlı. Kart vizitinde var Ekrem Başkan'ın. Elinde Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı iken kart vizitini verdiği kim varsa çekmecesinden çıkarsın, üstündeki telefon, gizli telefon dedikleri.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi Başkanı Ali Babacan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Yeni Yol Partisi grup toplantısında konuştu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Saadet, Gelecek ve Deva Partileri milletvekillerinden oluşan Yeni Yol Partisi'nin grup toplantısı düzenlendi. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi Başkanı Ali Babacan açıklamalarda bulundu.
İnsan sormadan edemiyor. Bu dalgalar niye hep karşı sahilleri vuruyor? Niçin sizin yalılarınızın, villalarınızın, otellerinizin sahillerine bu dalgalar uğramıyor? Ya da niçin bu kasırgalar sizin gemilerinize, gemiciklerinize dokunmuyor?
Hep söyledik, yine söylüyoruz. Biz yolsuzluğa da, hukuksuzluğa da, haksızlığa da karşıyız. Arkadaşlar, bugün Türkiye'de 24 belediyeye kayyum atanmış. Ama içlerinde bir tane iktidar belediyesi yok. Sayısını bilemediğimiz gazeteci, akademisyen cezaevinde. Ama içlerinde bir tane iktidara yakın bir isim yok. Bu hukuk değil, bu hukuksuzluktur. Bu adalet değil, çifte standarttır. Ve maalesef bugün Türkiye adında adalet ve kalkınma olan bir partinin iktidarında hem adalet hem kalkınma krizi yaşıyor. İktidara buradan sesleniyorum. Dalgalarla uğraştığınız kadar ortaya çıkardığınız yıkımlarla da uğraşın.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Sağlık Bakanlığı'nın son atamalarında radyoterapi teknikerliği için yalnızca 8 kişilik kadro ayrılmasını eleştirdi. Bu sadece bir kadro meselesi değil, halk sağlığını doğrudan ilgilendiren bir planlama sorunu dedi.
Aşkın Genç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Sağlık Bakanlığı'nın son atama sürecine sert tepki gösterdi.
Sağlık Bakanlığı'nın son atama sürecinde yine bir adaletsizlikle karşı karşıyayız. Radyoterapi teknikerliği gibi hayati bir sağlık alanına yalnızca 8 kişilik kadro ayrılmış durumda. KPSS'den 88 puan alıp Türkiye genelinde derece yapmış genç bir sağlık emekçisi atanamadığı için bana şu sözlerle söylüyor. Bize verilen sayı 8, biz bu sayıyı kabul etmiyoruz.
Radyoterapi teknikerliği gibi hayati bir sağlık alanına sadece 8 kişilik kadro ayrıldığını belirten Genç şunları ifade etti.
Değerli arkadaşlar, kanser vakalarının her yıl arttığı bir ülkede radyoterapi gibi onkoloji hizmetlerinin temel taşı olan bir alanda atama yapılmaması sağlık hizmetlerine açık bir darbedir.
Kanser vakalarının her yıl arttığı bir ülkede radyoterapi gibi onkoloji hizmetlerinin temel taşı olan bir alanda atama yapılmaması sağlık hizmetlerine açık bir darbedir diyen Aşkın Genç, bu sadece bir kadro meselesi değil, halk sağlığını doğrudan ilgilendiren bir planlama sorunudur dedi.
Bu sadece bir kadro meselesi değil, halk sağlığını doğrudan ilgilendiren bir planlama sorunudur. Eylül ayında yapılacağı açıklanan ikinci atamada radyoterapi teknikerlerine ayrılacak kadronun artırılmasını talep ediyoruz. Gençlerimizin emeği heba edilmemeli, kamu sağlık sistemindeki açıklar liyakatli kadrolarla kapatılmalıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yahyalı ilçesindeki Derebağ, Çağlayan ve Kirazlı mahallelerini kapsayan ve turizm açısından büyük önem taşıyan 12 kilometrelik grup yolunda 72 milyon TL'lik sıcak asfalt çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini söyledi.
Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerde yaşam kalitesini artırmaya, turizme katkı sağlamaya ve ulaşım altyapısını güçlendirmeye yönelik yatırımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Yahyalı ilçesinin Derebağ, Çağlayan ve Kirazlı mahallelerini kapsayan ve aynı zamanda Derebağ Şelalesi'ne ulaşım sağlayan grup yolunda sıcak asfalt çalışmaları başladı. Yapılan yatırım hakkında açıklamalarda bulunan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, söz konusu yolun hem yerel halkın günlük yaşamını kolaylaştıracağını hem de turizm açısından önemli bir katma değer sağlayacağını vurguladı. Başkan Büyükkılıç, yatırım sayesinde hem tarımsal üretim yapan mahallelerin şehir merkezine bağlantısının kolaylaşacağını hem de Derebağ Şelalesi gibi doğal güzelliklere erişimin daha rahat bir hale geleceğini söyledi. Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan bu önemli hizmet ilçe sakinleri tarafından da takdirle karşılandı.
Allah razı olsun hepinizden, devletimizden, milletimizden. Çok memnunum. Böyle bir cumhurbaşkanı gelmedi başımıza. 88 yaşındayım ben. Allah ömrünü uzun etsin. Her şeyden memnunuk yani. Doğal gazımızı getirdi, evimize aldık. Daha ne hizmet olacak bize? En güzel hizmetleri yaptılar. Çok memnunum, çok.
Melikgazi Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile Keykubat Mahallesi'nde yapılacak olan Ahmet Duran Salih Yılboğa Aile Sağlığı Merkezi'nin protokolü Kayseri Valiliği'nde imzalandı. Melikgazi Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile Keykubat Mahallesi'nde yapılacak olan Ahmet Duran Salih Yılboğa Aile Sağlığı Merkezi'nin protokolü Kayseri Valiliği'nde imzalandı. Protokolü Vali Gökmen Çiçek, İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan ve hayırsever Salih Yılboğa ile birlikte imzaladıklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Keykubat'taki eski bir sağlık ocağımızın bahçesine yeni bir sağlık ocağı yaparak vatandaşlarımıza daha iyi bir hizmet vereceğiz dedi.
Belediyesi olarak şu ana kadar 15 aile sağlık merkezini Melikgazi'mizde hizmete soktuk. Hayırseverlerimizin desteğiyle birlikte İl Sağlık Müdürlüğümüz ve Valimizin koordinasyonunda. Burada da sağ olsun Yılboğa ailesi Ahmet Duran ve Salih Yılboğa ismini vereceğimiz Keykubat'taki eski bir sağlık ocağımızın hemen ön tarafına, bahçesine yeni bir sağlık ocağı yaparak sunmuş olacağız.
İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan ise bizim en önemli alanlarımızdan biri birinci basamak sağlık hizmetleri. Sayın Valimize, belediye başkanımıza ve hayırseverlerimize teşekkür ederim, hayırlı olsun dedi.
Sayın Valim, bizim en önemli alanlarımızdan birinci basamak sağlık hizmetleri, koruyucu sağlık hizmetleri noktasında belediye başkanımıza öncelikle hasreten teşekkür etmek istiyorum, hayırseverimize. Bizim için çok anlamlıdır. Şimdi 7 aile hekimimiz bakanlığımızın standartlarına uygun son derece ferah ve modern bir alanda hizmet etmeye başlayacaklar inşallah yapının tamamlanmasıyla birlikte.
Hayırsever Salih Yılboğa ise hayalini gerçekleştirdikleri için Başkan Palancıoğlu'na ve ekibine teşekkür etti.
Başkanım, müdürüm, sizlerin de sayesinde inşallah bu işlerde
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de bir konuşma yaparak şunları kaydetti.
Bir hayır programında, bir hayır protokolünde Kayseri'de bir hayra imza atanların arasında olmamdan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın hayırlı olsun temennileriyle açılışını yaptığı ihaleler belediye meclis salonunda encümen huzurunda açık ve kapalı teklif usulüyle yapıldı.
İhaleye sunulan taşınmazlar arasında 10 konut arsası, 1 ticaret arsası ve 1 sanayi arsası yer aldı. Taşınmazlar %25 peşinat ve 10 ay taksit seçeneğiyle satışa sunuldu. Zaman zaman renkli görüntülerin ve tatlı pazarlıkların yaşandığı ihalelere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Gerçekleştirilen satışlarla birlikte Kocasinan Belediyesi toplam 154 milyon 710 bin Türk Lirası gelir elde etti.
Oymaaş Mahallesi'nde ve General Emin Mahallesi'ndeki mülklerimizin satışını yapacağız.
Elde edilen gelirlerin vatandaşlara yatırım olarak geri döneceğini belirten Başkan Çolak Bayraktar, bölgemizin ve şehrimizin kalkınması, Kocasinan'ımızın daha da güzelleşmesi için yoğun gayret gösteriyoruz. Yeni Kocasinan'da mekan sahibi olan vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Elde edilen her kuruş Kocasinan sakinlerinin yaşam kalitesini artırmasına ve ilçemizin, dolayısıyla ülkemizin ekonomisine katkı sağlayacaktır. İhalelerden elde ettiğimiz gelir daha iyi ve kaliteli hizmetler olarak hemşehrilerimize geri dönecek diye konuştu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kent ekonomisine sağladığı katkılar 2025'te Türkiye Ekonomisi ve Anadolu Sanayisi'nin yön arayışı panelindeki plaketle taçlandırıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kent ekonomisine sunduğu katkılar, 2025'te Türkiye Ekonomisi ve Anadolu Sanayisi'nin Yön Arayışı panelinde ödülle taçlandırıldı.
Bu panele katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca himayeleri Kayseri sanayisi, Kayseri
Kayseri Sanayi Odası ev sahipliğinde, Ekonomi Gazetesi ve EMA Yeminli Mali Müşavirlik İşbirliği ile düzenlenen panelde, Kayseri'nin ekonomik potansiyeli ve sanayideki kritik rolü ele alındı.
hem de ülkemize önemli katkılar sunmaktadır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç adına panele katılan Genel Sekreter Hüseyin Beyhan'a, kent ekonomisine sağlanan desteklerden dolayı plaket takdim edildi. Vali Gökmen Çiçek adına ise Vali Yardımcısı Şemseddin Erkaya hazır bulundu.
Kayseri Sanayi Odası adına
Panelde 2025 Türkiye ekonomisi, Anadolu sanayisinin fırsatları ve riskleri masaya yatırıldı. Katılımcılar Kayseri'nin sürdürülebilir büyüme hedefindeki stratejik önemini özellikle vurguladı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi, yalnızca şehir değil, bölge ekonomisinin de lokomotifi olmaya devam ediyor.
Kayseri Sanayisi, Kayseri çevresindeki 12 il için bir ticaret, lojistik ve sağlık merkezi konumundadır. Aynı zamanda güçlü sanayi altyapısıyla hem bölgemize hem de ülkemize önemli katkılar sunmaktadır.
Talas Belediyesi çevre bilincini artırmak ve sürdürülebilir kılmak amacıyla 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde önemli etkinliklere imza atacak. Bu kapsamda Talas'taki 25 okulun katılımıyla gerçekleştirilecek olan Dönüşüme Evde Başla çevre sergisinin açılışı yapılacak. Okulların çevre ve geri dönüşüm konusunda gerçekleştirdikleri projelerin sergileneceği programda ayrıca Talas Şehit Resul Erdal Aydemir Halk Eğitim Merkezi'nin yıl sonu sergisinin de açılışı yapılacak. Böylece Yamaç Paraşütü iniş alanı 3 Haziran Salı günü saat 11'den itibaren çevre dostu yaklaşımlar ile yerel sanatın buluşma noktası olacak.
Merhaba, hoş bulduk. Yok. Oo. Senin adın? Doğu. Kağıt ve kartonlar sonra hamur edilecek fabrikada.
3 Haziran Salı günü saat 11'de Yamaç Paraşütü iniş alanında başlayacak olan etkinlikler bütün vatandaşların katılımına açık olacak. Kocasinan Belediyesi Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Türkiye Satranç Federasyonu Kayseri İl Temsilciliği İşbirliği'nce düzenlenen İlkokullar Arası Satranç Takım Turnuvası ödül töreni sona erdi. Kadir Has Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen İlkokullar Arası Satranç Takım Turnuvası ödül töreniyle son buldu. İlkokul öğrencilerinin katıldığı turnuva B kategorisi 6-7 yaş ve A kategorisi 8-9 yaş olmak üzere iki kategoride düzenlendi. Turnuva dereceye giren öğrencilere ödüllerin takdim edilmesiyle sona erdi. Satrancın çocukların zeka gelişimine büyük katkı sağladığına dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, öncelikle turnuvada başarılı olan tüm yarışmacıları tebrik ediyor, kendilerine başarılar diliyorum. Strateji, sabır ve zekayı geliştiren satrancı şehrimizde daha geniş kitlelere ulaştırmak, ulusal ve uluslararası başarılar elde edecek Türkiye şampiyonları yetiştirmek istiyoruz dedi.
Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler ve Ağaçlandırma Daire Başkanlığı organizasyonunda gerçekleşen halk sağlığı önemi ve vektör zararlılarla mücadele başlıklı seminerde iklim değişikliği, halk sağlığı, vektörler ve zararlılar gibi konular masaya yatırıldı.
İnsan hayatının, yaşamının konforunu olumsuz şekilde etkileyen vektörler işte sivrisinekler olsun, kene.
Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selim Sualp Çağlar'ın sunumunda yapılan seminere Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Türkmen'in yanı sıra daire başkanları ve belediye personeli katıldı.
Doğrudan işin içinde olan kişilere böyle bir konuda fikirlerini de almak üzere bir sunum yapmak gerçekten heyecan verici.
Gerçekleşen seminerde konuşan Park Bahçeler ve Ağaçlandırma Daire Başkanı Resul Duman, insan yaşamının konforunu olumsuz şekilde etkileyen vektörler, sivrisinekler, kene gibi hastalıklar, bulaştırıcılar ve mücadelenin günümüzde daha da önem arz etmekte olup bu vesileyle Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Selim Sualp Çağlar Beyefendi sağ olsunlar şehrimize gelerek bu konuda bizi bilgilendirmek istedi dedi.
İnsan hayatının, yaşamının konforunu olumsuz şekilde etkileyen vektörler işte sivrisinekler olsun, kene gibi hastalık bulaşıcıların entegre mücadelesi günümüzde daha da önem arz etmekte olup bu vesileyle Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Selim Sualp Çağlar Beyefendi sağ olsunlar şehrimize gelerek bu konuda hem bizi bilgilendirmek istedi.
Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümü Ekolojik Bilimler Araştırma Laboratuvarı'ndaki faaliyetleri yürüten öğretim üyesi Profesör Doktor Selim Sualp Çağlar ise iklim değişikliği ve veri tabanı yaklaşımları bağlamındaki entegre zararlı mücadelesi konusunda önemli bilgiler aktardı.
Dominant türlerin belirlenmesi, mevsimsel dalgalanmalarının belirlenmesi. Mesela bakın bu iklim değişikliği dediğimiz olay burada devreye giriyor. İklim değişikliği ısınmaya neden oldu. Isınmaya neden olmasının getirdiği bir başka, hemen peşinden getirdiği bir başka durum, mevsimler uzamaya başladı.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı 1. Komando Tugayı Komutanlığı'nca düzenlenen Erciyes 2025 tatbikatı Seçkin Gözlemci Günü Hava İndirme Kılavuz Harekatı ile başladı. 13 ülke askerinin katıldığı tatbikatta birlikler C-130 tipi uçaktan gece atlayışı yaptı. Kayseri 1. Komando Tugayı tarafından düzenlenen Erciyes 2025 tatbikatı Seçkin Gözlemci Günü Hava İndirme Kılavuz Harekatı ile başladı.
Tatbikatta paraşütçü komandolar C-130 tipi askeri uçakla 13.500 metreden serbest gece atlayışı yaptı. Sabah saatlerinde İncesu'da Şehit Piyade Teğmen Hasan Bak atma atlama sahasında devam edecek tatbikatta kılavuz birlikler bölgenin emniyetini alacak. Tatbikatta aralarında 13 ülke askerinin de olduğu 265 paraşütçü komando yer alacak. Ve spor haberleriyle devam ediyoruz. Kayserispor'un Ganalı savunma oyuncusu Attamah. Kayseri ve Kayserispor taraftarını çok seviyorum. Kayseri'de olmaktan çok memnunum. Burada bir alışkanlığım oldu diye konuştu.
Yeah, for me,
Sarı Kırmızılı ekipte bu sezon Süper Lig'de 31 maçta forma giyip bir kez de fileleri havalandıran Attamah, Sergej Jakirovic'in göreve gelmesiyle birlikte performanslarındaki yükselişe vurgu yaptı.
Motive bir biçimde çalışmaya başladı. Herkes kendini daha işine adapte etti ve bu yüzden daha başarılı oldu.
Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Joseph Attamah, Kayserispor ile yeni bir sözleşme imzalamak istediğini de belirtti.
Kayseri'de olmaktan çok memnun. Hem şehri çok beğendiğini söylüyor, hem kulübünü çok sevdiğini söylüyor. Bir alışkanlık da olduğu için diyor, burada devam etmek benim için de daha iyi olacaktır diyor.
Ganalı savunma oyuncusu Attamah bu sezon Süper Lig'de çıktığı 31 maçta 2607 dakika oyunda kalırken 31 yaşındaki oyuncu 2020 yılında Başakşehir'den transfer olduğu Kayserispor'da stoper, sağ bek, sol bek ve orta sahada 6 ve 8 numaralı pozisyonlarda forma giyerek 142 maça çıktı.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri'de 29 Mayıs Perşembe günü gök gürültülü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 24, en düşük sıcaklığı 10 derece. 30 Mayıs Cuma günü gök gürültülü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 21, en düşük sıcaklığı 10 derece. 31 Mayıs Cumartesi günü yine gök gürültülü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı 23, en düşük sıcaklığı 10 derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında, yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.